Yunanistan Hava Kuvvetleri'ne ait savaş uçakları Kuzey Ege'nin uluslararası sularında teknik araştırmalar yapan T C G Çeşme gemisine tacizde bulundu. Dört Yunan savaş uçağından biri gemiye iki deniz milli mesafede çav fişeği atıp geminin üzerine metal parçaları bıraktı.
Bir son dakika notu ekranlarınıza yansıdı değerli izleyiciler. Ege Denizi'nde sıcak anlar yaşandığını anlıyoruz bu nottan. Yunan uçaklarının bir provokasyonu var.
Yunanistan'a ait savaş uçakları Kuzey Ege'nin uluslararası sularında bilimsel ve teknik araştırmalar yapan T C G Çeşme gemisini taciz etti.
Yunanistan'a ait savaş uçakları Kuzey Ege'de bilimsel araştırma yapan T C G Çeşme gemisini taciz etti.
Yunanistan'a ait dört F on altı savaş uçağı, Kuzey Ege'nin uluslararası sularında bilimsel ve teknik araştırmalar yapan T C G Çeşme gemisini taciz etti.
Yunan jetlerinin Kuzey Ege'nin uluslararası sularında araştırmalar yapan T C G Çeşme'ye yönelik tacizlerine ilişkin
Yunanistan Hava Kuvvetleri'ne ait dört F on altı, Kuzey Ege'nin uluslararası sularında bilimsel ve teknik araştırmalar yapan T C G Çeşme gemisini taciz etti.
Yunanistan'ın Ege'deki provokasyonları devam ediyor ve Yunanistan Hava Kuvvetleri'ne bağlı dört F on altı uçağı Limni Adası'nın hemen batısında T C G Çeşme gemisine yaklaştı.
Araştırma gemisine yaklaşan dört Yunan savaş uçağından biri iki deniz mili mesafede şef fişeği bırakarak tacizde bulundu.
T C G Çeşme Araştırma Gemisi, Kuzey Ege'nin uluslararası sularında hidrografik alandaki bilimsel ve teknik araştırmalar yapıyordu. Yıllık planlı faaliyet programı kapsamında iki Mart'a kadar Kuzey Ege'de bilimsel ve teknik araştırmalarını yapacak gemi Yunanistan'a bağlı savaş uçakları tarafından çağ fişeği atılarak taciz edildi. Peki nedir bu çağ fişeği?
Biz bu gafillere Türkiye'nin gerektiğinde baş veren ama baş eğmeyen büyük bir devlet olduğunu gösteriyoruz. İşlerin bu noktaya gelmiş olmasından dolayı gerçekten üzüntülüyüz. Bunun müsebbibi arkalarına aldıkları güçlerin gölgesini kendi cüsseleri sanarak bize meydan okuyanlardır. Her biri canımızdan birer parça olan askerlerimizin hayatına kastedenleri yerle yeksan etmek boynumuzun borcudur.
Aslında eski takipçilerimiz bu çağ fişeğinin ne olduğunu çok iyi bilir. Savaş uçaklarında savunma amaçlı kullanılan bir fişek. Isı ve radar güdümlü füzeleri kandırmak için kullanılan bu fişeklere çağ fişeği deniliyor. Bu fişekler ısı güdümlü füze F on altıya yaklaştığı anda pilotlar tarafından veya uçaktaki sistemler tarafından otomatik olarak atılarak ısı güdümlü füzenin yön değiştirilmesi sağlanıyor. Peki Yunanistan'ın bu tacizdeki amacı neydi? Yunanistan'ın benzer gemisi iki ay önce aynı şekilde bu bölgede bilimsel araştırma yaptı. Ancak bizim hiçbir gemimiz veya uçağımız Yunan gemisine tacizde bulunmadı. Türkiye hukuka saygılı bir devlet. Yunanistan gibi barbar bir devlet değiliz. Yunanistan bu tacizleriyle Türkiye'ye bu bölge benim bölgem, sen buralarda gezemezsin, Ege Denizi benim denizim, sen kara sularından dışarıya çıkamazsın. Ben seni kara sularına hapsettim mesajı vermek istiyor. Ancak Yunanistan bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da ancak avucunu yalamaya devam edecektir. Bizim şu an tek görevimiz Yunanistan'ın söz konusu bu tacizlerini bütün dünyaya anlatmak ve Yunanistan'ın sorunlarını görüşmeler ve diyalog yoluyla çözülmesini arzulamayan, gerginlikten yana ve uzlaşmaz barbar tavrını Birleşmiş Milletler'e, NATO'ya, Uluslararası Ceza Mahkemesi'ne, Uluslararası Adalet Divanı'na ve Avrupa Birliği'ne göstermeli ve diplomasi yollarıyla baskıyı kurmalıyız. Çağ füze kullanımı basit bir silah kullanımıdır ve meşru müdafayı tetikler. Türkiye'yi meşru müdafaa yoluna başvurmak için zorladıklarını bütün dünyanın gözüne sokmalıyız. Yunanistan'ın bölgedeki saldırgan tutumunun afişe edilmesi için bugünkü olayın Türkiye açısından büyük fırsat olduğunun altını çizmemde yarar var.
Yunan halkı muhteris ve kifayetsiz yöneticileri yüzünden ödeyecekleri bedelleri biliyor mu? Başlarına geleceklerini kabul ediyor mu?
Her defasında söylüyorum, Doğu Akdeniz ve Ege maraton koşusu gibidir. Türkiye bu maratonu asla terk etmez. Yunanistan'la bir savaş çıkması olası mı? iki bin altmış yılına kadar borcunu ödeyemeyecek, gayri safi milli hasılasının neredeyse iki buçuk katı borcu olan bir ülke Yunanistan. Yunan halkı son on yıldır ekonomik krizden çok çekti. Türkiye ağırbaşlılığını büyük devlet, büyük ağabey olma rolünü iyi kullanacaktır. Türkiye, A B ve A B D'nin Yunanistan'ı üzerimize kobay gibi sürmesi ve Türkiye'nin tetiği çekmesi tuzağına düşmeyecektir. Ama Yunanistan hatalı bir hareket yapması sonucu güvenlik tehdidinin oluştuğunu gören Türk ordusu Yunanistan'ın gözünün yaşına bakmayacaktır.
Türkiye'nin kendisine dayatılan ahlaksız haritaları ve belgeleri yırtıp atacak siyasi, ekonomik ve askeri güce sahip olduğunu anlayacaklar. Ya siyasetin ve diplomasinin diliyle anlayacaklar ya da sahada yaşayacakları acı tecrübelerle anlayacaklar.
Biz Yunan gemilerine bunu yapmış olsaydık, Mitsotakis şu anda Biden'ın ayaklarını yalıyor ve Türkiye'ye karşı harekete geçmesi için yalvarıyordu. Bütün Avrupa liderlerinin kapısında yatıyordu. Ne yaparlarsa yapsınlar. Türkiye kararlılığından asla geri adım atmayacak. Göz göre göre haklarının çiğnenmesine boyun eğmeyecek. Türkiye, dört yüz altmış iki bin kilometre kare alana sahip olan tüm mavi vatanında kararlılığını göstermeye devam edecek. Karadeniz, Akdeniz ve Ege'deki karasuları, kıta sahanlığı ve münhasır ekonomik bölgeden oluşan tüm deniz yetki alanlarımızı, hükümranlık sınırlarımızı ifade eden mavi vatan, istiklalimizin ayrılmaz parçasıdır. Bunu herkesin çok iyi kavraması gerekir ve yine bilinmelidir ki mavi vatanımızı korumak, Türkiye sevdalılarının yeminidir. Varlığımızdan rahatsız olanlara inat, Doğu Akdeniz'de de, Ege'de de, tüm egemenlik alanlarında da doğal kaynaklar aramaya, haklarını sonuna kadar korumaya kararlılıkla devam edeceğiz. İçeriden Türkiye düşmanlarına göz kırpanları da tarihe not düşerek istiklal yürüyüşünü emperyalizme ve içimizdeki maşalarına karşı inançla, dirençle, kararlılıkla sürdüreceğiz.
Yaparız diyorsak yaparız ve bedelini de öderiz. Varsa bedel ödeme pahasına karşımıza çıkmak isteyen buyursun gelsin. Yoksa çekilsinler önümüzden, biz kendi işimize bakalım.
Türkiye'yi iç ve dış politikada hak ettiği gibi anlatmak ve insanları bilgilendirmek için yoğun araştırmalar ve emekler harcadığımız Savunan Adam kanalımıza katılarak ve abone olarak destek olmayı unutmayın. Selam ve dua ile.
Kutlu yolda bize destek olan, bizimle yürüyen herkesten Allah razı olsun.